neden İslam dünyasında açılmıyor? Neden İslam dünyası ifrat ve tefrit hattında birbirleriyle çatışacak, çatışacak neredeyse her mahalleye, her mahalleye dil ve mezhep üzerinden veya etnik kimlik üzerinden kendine göre bir devletçik kurma hayaliyle yaşayacak kadar kendi içinde enerjisini tüketecek hale nasıl getirildi? Ve bu noktaya gelişte, bu noktaya gelişte İslam'ın İslam'ın İslamsızlaştırılma süreci diyor ifade ettiğimiz evangelizmin ve Siyonizmin fikir dünyasındaki sızıntı unsurlarını İslam dünyasında Müslümanların zihinlerinden arındıracak ve akıl ve zeka ile, özgün akıl, özgür zeka ile İslam dünyasını buluşturup mezhep temelli, ırk temelli, dil temelli çatışma alanlarını ortadan kaldıracak bir galibiyet diline mecburuz. Çünkü İslam dünyası karşımızda bakınız, karşımızda Atina'yı dönüştüren bir akıl var. Atina'yı dönüştüren. Karşımızda Roma'yı dönüştüren bir akıl var. Karşımızda İsa'dan sonra, İsa'dan sonra Hristiyanlık adı altında paganizmi üreten, paganizmi üreten, ürettiği paganizmde Katolikliğin ardından Protestanlığı üreten, Protestanlıktan sonra Evangelizmi bir mezhep olarak ortaya çıkaran ve bu evangelizmle Katoliklerle Yahudiler arasındaki kavgayı, kavgada Hristiyanların içerisindeki bir mezhep üreterek Hristiyanları Yahudilere, İsrailoğullarına desteğe, koşulsuz İsrail'e, Netanyahu'ya destek verecek hale getiren dönüştürücü bir akıl var. Dikkat edelim. Aynı akıl bizde de işte FETÖ gibi unsurlarla, ifrat ve tefrit hareketleriyle İslam'ın içerisinde, Müslümanların içerisine sızarak, sızarak kendi bu mesihçi, kehanetçi yaklaşımlarına evet diyecek ve küresel ölçekte tek dünya devleti hedefine, kendi Mesih krallığına hizmet edecek bir akıl modellemesini, modellemesini üzülerek ifade ediyorum ki İslam dünyasının içerisinde de başarıyorlar, başardılar. Bu anlamda kastettiğimiz şudur. Biz bundan sonra milli güvenlik tehdidi nedir diye sorarsanız bana doğrudan ilk cümlem şu olur. Evangelizmin ve Siyonizmin Türkiye'nin milli güvenlik tehditinde ilk sıradadır. O halde Türkiye'nin eğer biz zihin dünyasında, insanımızın zihin dünyasından, fikir dünyasında biz bu kavramlar üzerinden, bu kavramların saklanılarak bu kavramlara hizmet edecek akıl merkezlerini iyi okumazsak, sızdıkları yerde neler yaptıklarını, dolayısıyla bizim dünyamızdaki arınmayı, Fikri arınmayı başaramazsak bugün FETÖ gider, bir başkası gelir. Ama evangelizmi ve Siyonizmi, yani Mesih nedir, Mesihçilik nedir, dinler arası diyalog nedir, evangelizm nedir, Siyonizm nedir, İbrahim'i dinler kardeşliği denilen pagan, paganlık nedir? Bu soruların, bu soruların cevaplarının verileceği bir ders liselerden itibaren okutulmak zorundadır.